Merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Size hemen şöyle küçük duyurularımı yaparak başlamak istiyorum hızlı bir şekilde. Şuradan vereyim. Arkadaşlar açıklama linkinde Discord linkimiz var. iki adet altın bilet çekilişimiz var oyuncu store nokta net sponsorluğunda. Katılmak isterseniz aşağıda e, açıklama kısmından Discord'a gidip şu sol tarafta duyuru odası var. Buraya geldikten sonra şu an on dört kişi katılmış, altı günlük süresi var ve iki kişi kazanacak. iki tane altın bilet kazanacaksınız toplamda. E, şuradaki emojiye tıklamanız yeterli katılmak için, bilginiz olsun. Kısa bir bilgilendirme yapayım dedim. Ondan sonra hemen videoya devam edelim. Bugün e, ana hesabımdayım. Tek boynuzlu atımızı ikinci seviye yükseltiyoruz. Artık unicorn açıldı. E, yükseltmelerde birazcık daha rahat olacağız. Burada B D binası son yıldıza yükseliyor. Efsanevi ligden düşmüşüz. Ona hemen geri yükselmek istiyorum bu videoda elimden geldiğince. yüz kupa kasabilir miyiz bir videoda bilmiyorum ama bayağı bir saldırı yapalım biz yine de elimizden geleni yapalım. Yükseltmelerde okçu kraliçe yükseltmem varmış. Bomba yükseltmem var. Daha yeni yaptım. İnşaatçı kulübesi yükseltmemiz var. Burada bir tanesi daha yükseliyor. Büyük koruyucuyu yükseltmişiz. B D binasını yükseltmişiz ve havanı yükseltmişiz. Kraliçe he, bir şey yükseliyor. Onun yükseltmesi bitmiş ya. Neyin yükseltmesi bitmiş? Ha, iki kahraman birden yükseliyor. Tamamdır. İkisi de birden yükseliyor. Barbar Kral'da şu an şampiyonumuz var. İki tane kahramanla beraber mücadelemize devam ediyoruz. İlk saldırıyla hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar oyuncu store nokta net'ten ucuza taş ve altın bilet alabilirsiniz. Açıklama kısmında linki var. Ayrıca klanlarımıza gelmek isterseniz çok güzel iki tane klanımız var. Ee, özellikle ana klanımıza aktifseniz, B D binası on dört ve üstüyseniz, klan savaşlarına ve liglere fazlasıyla önem veriyorsanız gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Katılma talebi oluşturmanız yeterli, bilginiz olsun. Klanın adı Korkusuz Oyuncu yazdığında direkt çıkıyor. Onun dışında ikinci bir klanımız var. Korkusuz Oyuncu iki. Ee, bu seviyelerdeyseniz de ikinci klanımıza, yan klanımıza da gelebilirsiniz. Bekleriz diyorum. Şimdi videoya like attıysanız arkadaşlar ilk saldırıyla başlayalım diye düşünüyorum. Bir tane kahramanımız eksik ama biz yine bir şekilde iki yıldız atarız. Şöyle elektrolu bir ordum var. Ee, çok önem vermeden iki yıldız atmaya yönelik bu ordu açıkçası. Çünkü kahraman falan yok. Ee, bir de ordumu neden değiştirdim biliyorsunuz. Kraliçe yükseltmede benim o, e, ana ordum normalde kraliçe üzerine kurulu. Kraliçe yükseltmedeyken o yüzden bir şey yapamıyorum. Barbar Kral yokken bir şey yapabiliyoruz. Kraliyet şampiyonu yokken bir şey yapabiliyoruz. Koruyucumuz yokken bir şey yapabiliyoruz. Ama kraliçe yokken e, yürüyüş yapabileceğim herhangi bir kahraman yok. Şampiyon da yürüyüş konusunda e, inanın bana elli seviyede o kadar etkili değil gibi geliyor bana. Çok yavaş kalıyor benim için. O yüzden burada kraliçe çok fazla ihtiyacımız oluyor diyebilirim. Hemen saldırılarımıza başlayalım. Efsane Lige geri çıkmak istiyorum. Günde sekiz saldırımı yapamadığım günler oldu. O yüzden düşmem normal. Ee, o günde sekiz saldırı tekrardan yapalım. Güzel ganimet geliyordu gerçekten Efsane Lig'de. Hemen ilk saldırıyla başlıyorum. Hadi bakalım. Evet, direkt ilk aradığım köy bu arkadaşlar. İlk gelen köy. Ee, buraya saldırırsak güzel olur diye düşünüyorum. Hem ganimet açısından fena değil hem de yirmi kupa verir iki yıldız alırsak. Bana iyi gibi geldi istatistiksel olarak. Şuradan şöyle alsam diğer kahramanlar görür mü alev atıcıyı? Oo, top gördü lan direkt. O nasıl öyle oldu ya?
Vallahi nasıl oldu bilmiyorum. Öfke büyüsü attım. Şuraya bir tane dondurma attım. Çok iyi bir dondurma. Ama bizi kurtarmayacak bir dondurma. Kraliçe vuruyormuş çünkü. Kraliçeyi donduramamışız orada. Alev atıcı bu arada çok iyi vurdu oraya. Tamam, alev atıcının halen yarım canı var. Bayağı pozitif bir şey bizim için. Ee, şurada X ayları var ama onlar sıkıntı çıkartacak. Şurada belediye binasını almaya çalışacağız ama işimiz zor. Kara iksir deposu da buradaymış. En azından burada bir koridor açmamız lazım. Şöyle şuraya bebek ejderha, şuraya bebek ejderha. Biraz temizlik yapalım. Şu kanattan saldırmak istiyorum. Şurada büyücü kulesi falan biraz sıkıntı çıkartacak bize belli. Orada duruşundan ama yine dediğim gibi elimden geleni yapmaya çalışacağım ben. Şuraya bir elektro, şuraya bir elektro. O da çoklu cehennem bütün balonları katletti. O iskeletleri öldür bakalım. Şöyle gel şuradan, şuraya gel. Tamam mı? Şuraları dondur güzel bir şekilde. İşimiz biraz zor. Vur bakayım elektro. Öfkenin içinde değilsin ki sen de. Oh. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Düzen biraz sıkıntıymış. <clears throat> Bu orduyla saldırmak için. Şöyle şuraya balonlarımı atacağım. Bir tane elektrom kaldı. Bir tane elektro ile belediye binası almam aşırı zor. Pek elektro ile saldırılacak bir yer değilmiş ya. Şuradan balonlarımızı yollayalım. Şuradan öfkemizi atalım. En azından orada biraz ganimet alalım. Eksi on sekiz kupa. Neyse sıkıntı değil, toparlarız. Kupa alacağız diye geldik. Biraz kupa kaybettik. Vur oğlum elektro. Şuraya dondurma nerede lan? Kartal topu buradaymış da geç kaldım. Bunu görene kadar. Şuradan bir tane dondurma büyüsü attım. Elektroyu da kaybettik. Şunları at bari boşa gitmesinler. yüzde kırk yedi. Arkadan atsaydık daha iyi olurdu. Oraya zehir falan atsaymışım keşke. Ee, saldırıda ne kaldı bu arada? Neyi bekliyoruz? Tamir edişini falan mı bekliyoruz? Bilmiyorum. Elimde hiçbir şey kalmadı ama zehir büyüsünün etkisi falan mı? Normalde bitmesi lazım. Bitti. Buradan on sekiz kupa kaybettik. Yine yazık yıldız alamadık. Şurada ordumu tekrardan basacağım. Bunu telafi etmeye çalışalım. Şöyle gel bakalım şuraya. Şuradan bir tane eğitim iksirini kullanacağım. Saldırılarımıza devam edelim. Buradan isteğimi istiyorum. Tamam, yalıtıcı özellikle seviye istemeyelim. Sonraki saldırıyla beraber hemen geliyorum. Hadi bakalım. Bu benim düzen falan mı ya? Bu arada az önce inşaat üstüne çok güzel iki tane saldırı çıkardım. Benim düzen olabilir ha bu. Galiba benim düzen. Aa, harbiden benim düzen. Benim düzenimi kullanan bir rakibe denk geldik arkadaşlar. Hadi kendi düzenimize saldıralım. Az önceki saldırıda sıkıntı biraz koridor meselesi oldu. Orada Barbar Kral erkenden öldü ve B D binasına hiçbir şekilde birlik yollayamayacağımın farkındaydım. Elimden geleni yaptım ama olmadı. Yani B D binasına yönlendiremedik orduyu. Sağlık olsun, canımız sağ olsun.
Kendi düzenimize karşı saldıracağız. Biraz sıkıntı ama neyse, yapacak bir şey yok, hallederiz biz. Ee, zaten iki yıldız oynuyoruz, üç yıldız oyn- oynamıyoruz. O yüzden buradan mümkünse iki yıldız alıp çıkmaya çalışacağız. Şuraya bir tane elektroyu bırakalım bakalım. İyi, hava savunma değmiyormuş bak, orada hava savunmayı fark etmemiştim. Hava savunma düşecek şimdi zaten. Elektromuz çok güzel sektiriyor. Şuradan e, alev atıcıyı korumakta amacım Barbar Kral'la beraber. Barbar Kral'ın X-Ray'nin menzilinden çıkmaması gerekiyor. O kısım çok değerli. Şuraya barbar atayım hatta. Hah, çok güzel. Elektro da sektirdi ya. Orada X-ray düşecek. Önemliydi, alev atıcıya vurmasını istemiyordum çünkü. Güzel. Şuraya bir tane şöyle bebek ejder. Orada Barbar Kral keyfine göre hareket edebilir arkadaşlar. Bu köyden biz iki yıldız alırız her türlü. Buradan bir tane elektro yolladım. Ee, tamam, Barbar Kral düşecek orada. Barbar Kral'ı dondurmayla falan korumaya çalışmadım. Elektro vur bakalım. Tamam, şuraya bir tane öfke büyüsünü yapıştırdım. Tamam, elektro orada B D binası indirecektir zaten diye düşünmekteyim. Şimdi buradan şöyle atalım. Buradan mayın falan çıkarsa diye atıyorum bunları da. Şuraya merkezi bir öfke büyüsü. Hadi şuraya zehir büyüsü. Şuraya bir dondurma büyüsü. Hava patlatıcılar full buraya bakıyormuş. Şuraya bir tane şöyle. Buraya bir tane böyle. Şuraya hava patlatıcıya bir tane dondurma. Güzel. İki yıldız almayı başardık zaten. Hedefimize ulaştık. Şu an ekstraları deniyoruz. Şuraya bir tane dondurma büyüsü attım. Ee, o klan kalesi doluymuş. Klan kalesinden Yeti Valkür falan çıktı. Şampiyon özelliğini kullandı otomatik olarak. Güzel. Yeterli zaten. Fazlasına lüzum yok pek de. Şuraya bir tane dondurma atayım. Okçu kulesi vuruyormuş. Boşa gitti orası da. yüzde seksen iki yıldız almayı başardık. Yani üç yıldız atarmışız aslında. Full kadro olsaymışız bu köye. Bu orduyla. Burada elektro düşecektir muhtemelen. elli binde e, iksir kaldı. Ganimesi ne kadardı bilmiyorum ama kendi düzenimi görünce hem de kupası da fena değildi. Saldırayım dedim. Burada iksir kısmı iyiymiş. Onun dışında pek de iyi sayılmaz. Şurada bonuslar falan geldi. yirmi kupamızı bir şekilde cebimize atmayı başarıyoruz. Şuradan istek kısmından bir daha isteğimi isteyeyim. E, ordumun basılması ne kadar var? Basılmış bile galiba, değil mi? Evet, basılmış, çok güzel. Bir daha isteği doldurduktan sonra klandaki arkadaşlarım bir saldırı daha yapalım. Hadi bakalım. Bu arada inşaatçı üstünde arkadaşlar burada e, hem lav püskürtücü hem mega test yükseltmesi bitti. E, savunma ve saldırı kısmında yine iyi işler yapıyoruz. Burada savunma günlüğünde iki tane altı yıldız atamadı rakiplerimiz. Saldırı günlüğünde ben az önce iki tane altı yıldız atmayı başardım. E, çok kötü saldırıyordum bir ara. E, şimdi geri düzelttik yine. Biraz yorgunluktan dolayı da olabilir. Uyku düzeni vesaire. Burada top arabasını yirminci seviye yükseltiyorum.
Artık maxlanıyor. Ondan sonra P K K'yı maxları zaten en fazla kullandığım birlikler. Sonra bu duvar yıkıcıyı ben aşırı fazla kullanmaya başladım. Ee, bazı düzenlerde, özellikle böyle Mega Tesla merkezi böyle bitişik düzenlerde çok işinize yarıyor. Bunu yükseltebilirim. Ee, ondan sonra da bebek ejderha yükseltiriz. Gece cadısı yükseltiriz. Dev yükseltiriz. Bunlar yine arka planda kullanabileceğimiz şeyler. Gece cadısını çok az kullanıyorum ama bana gece cadısıyla altı yıldız atan falan vardı. Onları izlemek lazım nasıl yaptıklarını. Önemli. Gerçi iki tane önemli bina yükseltmedeydi galiba olurken. Ama yine de dikkat etmek lazım. İyi saldıran kişilere karşı onlardan da biraz taktik öğrenmek lazım diye düşünüyorum. Burada bir tane altın madeni, bir tane dev top yükseltmemiz var şu an. Dediğim gibi iki tane savunmamızı maxlamış bulunduk inşaat üstünde. Burada X-Ray'ini artık yavaş yavaş yükseltmek istiyorum. Burada hava bombalarını yükseltmek istiyorum. Değerli binalar bizim için yavaş yavaş yükselteceğiz. Zaten Yıldız Laboratuvar'da çalışıyor. Gayet güzel. Buradaki yıldız bonusunu ben zaten aralarda yine tamamlayacağım. Şey gelmiş mi? Bağış gelmiş mi? Bağış gelsin, saldırımızı yapalım. Evet, otuz yıldız veren, e, otuz yıldız diyorum. otuz kupa veren bir B D binası sonuç rakibimiz var. E, kuşatma makinesi gelmedi ama onun dışında klan kalem full doldu arkadaşlar. Şurada belki uçan kışlayı kullanabilirim. Ne diyorsunuz? E, çünkü süper ejderha var. Zeppelin kullansak. Hmm. B D binası almamız önemli de. Abi o Zeppelin'i ben nasıl koruyacağım ki? Çok zor. Abi patlatıcı var bir de oralarda. Şöyle yapalım. Ee, <clears throat> burada alev atıcı olsaydı çok güzel olurmuş bu arada arkadaşlar. Çok çok iyi olurmuş. Ama canımız sağ olsun. Şuradan şöyle bir tane elektro ile başlayalım. Biz bir yeni, yine bir şekilde saldırmanın yolunu buluruz. Şuraya bir tane bebek ejderha atalım. O iskeletleri al en azından bebek ejderha. Lütfen. Güzel. Orada bir büyücü kulesini indirirsen görev başarılı. Ne taraftan saldıracağımızı biraz planlamamız lazım bu arkadaşımıza. Şöyle attım bakalım. İyi, baykuş da hasar konusunda yardım ediyor. Şu okçu kulesi indirsen baykuş muazzam olur. Yok, Barbar Kral'ın vurduğuna vuruyor. O kötü bir <laughs> özellikmiş. Keşke yanında okçu kulesini vuruyor olsaydı. Evet, uçan kışlayı da bıraktım burada. Amacım onları içeri sokmak zaten. Yalnız büyücüler fena tırt oluyor ya orada, bomba kulesi sağ olsun. Neyse, zaten büyücüler o kadar da önemli değil. Saldırıya şöyle başlamak istiyorum.
Başla şuradan. Şöyle öfke, şöyle öfke. Güzel. Kraliyet şampiyonu da at. Unutmayalım onu da. Belediye binasını dondur. Burayı dondur. Şöyle hız büyüsü at şuraya. Ee, şey atmamız gereken bir yer var mı? Zehir büyüsü. Göremedim şu an için. Attım boşluğa. Ee, güzel. Bakalım. İki yıldız almayı başardık. Kara iksir deposuna da vurduk bir kere. Gayet okey gibi geliyor bana. üç yıldız alamayacağız zaten. O dert değil. Burada kraliyet şampiyonu arkasında belki unicorn falan olsaydı, yani tilki milki olsaydı daha iyi işler yapabilirdi ama Lassie ile bu kadar oluyor. Hadi bakalım. Vur şuraya da. Barbar Kral halen şu an üç yıldız attık. Vallahi üç yıldız attık arkadaşlar. Time fail olmazsa ki olmayacak gibi duruyor. Buradan otuz kupayı almayı başardık. İlk saldırıyı biraz yavaş yavaş telafi ettiğimizi düşünüyorum. En azından kupa açısından fazlasıyla telafi ettik. Güzel. Alsınlar bakalım orayı da. Ee, video kaç dakika olmuş? on dört dakika olmuş. Son bir saldırı daha sıkıştırayım. Ee, kasabildiğimiz kadar kupa kasmaya çalışalım. Aslında bu videoda yüz kupa kasabilirmişiz de o ilk saldırıda işte, e, fail olmasaydık ama elektrolar için gerçekten sıkıntı bir düzenmiş diyorum. Ee, sadece biraz belediye binası dışarıda diye alabilirim diye düşünmüştüm. Diğerleri çok merkeziydi çünkü bir de sağlam köylerde. Neyse bu saldırıda otuz kupa almayı başardık. Önemli olan da bu. Şuradan tamama tıkladım arkadaşlar. dört bin dokuz yüz otuz dokuz kupadayız. Son bir saldırı daha yapalım. Hemen güzel bir köy bulup geleyim. Evet, son olarak şöyle bir düzene saldırabiliriz diye düşünmekteyim. yirmi dokuz kupa veriyor. Buradan iki yıldız alırsak yirmi kupa on dokuz kupa, e, cebimizde olacak. Onu istiyoruz açıkçası. Şimdi, e, şuradan Tomruk Atar alev atıcını alalım. Tomruk Atar alsak iyi gibi. Şuradan bir bebek ejderhayla temizlik açısından, koridor açma açısından şu yanları temizlememiz lazım. Şuraya anca elektro yeter. Bebek ejderha yetmez oraya. Şuraya şöyle bir tane bebek elektroya destek olsun diye. Şurada hava soğuması sıkıntı çıkartacak birazdan. Güzel. Amacımız şu B D binasına, e, ordumuzla beraber girebilmemiz. Onun için de yanları temizliyoruz. Ordumuz, e, diğer taraflara yayılmasın diye arkadaşlar. E, şuradan tamamdır, çok güzel. Şuradan Barbar Kralı attım. Şuradan Tomruk Atar'ı attım. Şuradan öfke büyüsünü attım. Şuradan dondurma büyüsünü attık. Oğlum tek yedi güdümlü mü yedi o kafasını acaba? Sanırım öyle oldu. Ve zehir büyüsü. Bizimkiler zehir büyüsünün içinde kaldı. O çok sıkıntı ama ya. Şampiyon da rakip kraliçeye öldü.
yüzde elli almamız lazım. Ama elektrolar çok boş. Ve iskeletlere targetlanırsanız işimiz yaş. Aa, iskeletler yüzünden bir de elektrolar Cehennem Kulesi'ne, Barbar Kral'a yardıma gitmedi. Vallahi sıkıntı. Çok sıkıntı. Elektroların hareketleri bizi yaktı yakacak. Şuraya bir tane dondurma büyüsü attım. Barbar Kral tekli cehennemi halledecek ama burada yüzde elli alamayacağız. Yine tek yıldızda kaldık. İki yıldız alamadık. Neyse canımız sağ olsun, alırdık da bu elektrolarla her düzene saldırılmıyor arkadaşlar. Ee, ve kahramanların eksikliği de var tabi, orada koruyucunun özelliği lazımdı. Şu B D binasının patlı, patladığı noktada. Kraliçe tabi ayrıca işlevleri var. Burada saldırıyı sonlandırıyorum. dokuz kupa alabildik. iki yıldız alsaydık daha güzel olurdu ama canımız sağ olsun. Yine elli kupalık bir, e, kısım kaldı. Onu da ben video dışında mümkün olduğunca halletmeye çalışacağım. Zaten şu an eğitim iksirimiz var. Klan savaş liglerine az bir zaman kaldı. Ee, burada ejderhanın seviyesi yükseliyor üç saate, bir gün dokuz saate, unicorn'un seviyesi yükseliyor vesaire vesaire. Bunları yükseltmeye devam edeceğim. Şurada klan kalemizde bu arada ciddi miktarda bir ganimet var. Ee, inşaatçım boşta kaldığı zaman onları da toplayacağız. Bir gün on yedi saat var. Herhalde bu saatten sonra artık kahraman yükseltmem. Çünkü, e, bir gün on yedi saat neredeyse iki gün sonra bitiyor. Ve o zaman ayın yirmi sekizi oluyor. üç dört gün kalmış olacak liglere. O yüzden artık kahraman yükseltmeyeceğiz. Kraliçe burada yetmiş dokuz seviyede kalacak. Koruyucu elli bir seviyede kalacak. Şampiyonumuz yirmi sekiz, e, Barbar Kralımız da yetmiş sekiz seviye. Zaten bu ligden sonra sonraki lige kadar bütün kahramanlarımız muhtemelen, hatta muhtemelen demeyeyim, direkt maxlanmış olurlar. Unicorn'u da sonraki lige kadar maxlamış oluruz. Daha sağlam bir şekilde gideriz ama bu lig kesinlikle daha güçlüyüz. Çünkü bayağı bir yükseltme yaptık. Önemli yükseltmelerden burada laboratuvarda ana ordumuzun yükseltmelerini yaptık. Melek yükseltmesi yaptık. E, kahraman yükseltmesi yaptık. Petlerimiz yoktu. Seviyesi düşük olsa da artık petlerimiz olacak vesaire vesaire. Bir tık daha avantajlı olacağız diyebilirim bu seferki ligde. Kendi adıma, kendi hesabıma konuşursam. Aynı şekilde klan olarak da bence avantajlı olacağız. Çünkü eskisine göre çok daha iyiyiz. Özellikle klan savaşlarına önem verdiğimiz için ligde daha iyi bir sonuç alacağımızı düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bugünlük videom bu kadar olsun. Yarın on sekiz sıfır sıfırda yeni videoyla görüşürüz. Lütfen videoya like atmayı ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Bir de çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.